İlk başta canlı derslerin sağlıklı yürütülmesi açısından Vedubox'ın katkısı sonsuzdur. Bunun yanında dersler bitirildikten sonra oluşturulan ders kayıt videolarının sisteme yüklenmesi Vedubox'ta otomasyon yoluyla gerçekleşir. Dersi bitirirsiniz, buluta video kaydı düşer, sonra Vedubox LMS bunu alır, tekrardan panelinize koyar. Normalde bunu Vedubox yapmasa belki bunun için 2, 3 ya da 4 tane teknik personel çalıştırmak gerekebilir. Bunlar dışında sayabileceğim avantajlara baktığımızda öğrenci panel kullanımı çok efektif. Öğrencilerimiz orada dokümanlarına ulaşabiliyorlar, online sınavlara dahil olabiliyorlar, yine randevu sistemiyle kendilerine rehberlik hizmeti alabiliyorlar. Yani bir eğitim kurumunda öğrenci işleri ve bunun dışındaki diğer yan birimler hangi hizmetleri verebilirse aslında Vedubox size dijital platformda bunların hepsini sağlayabiliyor.